Hala kızgın mısın bana? Cüneyt, yapma böyle lütfen. Tamam, çocukça davrandım. O resmi almamalıydım ama...
Annem kahvaltıya çağırıyor.
Takım elbise temizlendi mi Zühre?
Kahve lekesi çıkmadı, şoförden kuru temizlemeye yolladım.
Allah'ın cezası kız.
Kimden bahsediyorsun?
Kimden olacak? O lüzumsuz kızdan.
Feride'den mi?
Evet, Feride'den. Adı batasıca. O yaptı bilerek. Nergis izinliydi. Kahve istedim. Sonuç bu.
Niye sana kahveyi o yapıyor? Adamın asistanı değil mi?
Ne asistanı Allah'ını seversen. Kene gibi yapışmış adama. Amacı belli. Huzur kaçırmak.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın oğlum.
Günaydın.
Günaydın kızım. Kahvaltı etmeyecek misin?
Teşekkür ederim. Aç değilim.
Al işte. Bu kızın da canını sıkıyor rezil. Ama son günleri tadını çıkarsın bakalım.
Baba, ben bugün evde çalışacağım.
Hah. Şirkette huzur kalmadı tabii.
Eylül,
Zühre anne.
iyi misin?
Yok bir şey.
Söyle bakalım kim üzdü seni?
Söylemeyeyim diyorum, söylemeyeyim diyorum ama... Feride geldiğinden beri olaylar karıştı. Her şey çığırından çıktı. Cüneyt çok gergin. Sanki bütün hıncını benden alıyor. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Ona da hak ver kızım. Çok zor zamanlar geçiriyor. Biliyorsun o kız oğlumu çok üzdü.
Biliyorum Zühre anne ama bütün hıncını benden alıyor işte.
İnsanın nazı sevdiğine geçer kızım. Ne yapalım? Bizim de kaderimiz bu. Kadın dediğin erkeğini biraz idare eder. Sen merak etme. O kız kalıcı değil. Osman'ın da sabrı tükendi zaten. Biraz sabret. Ona yol verecekler.
Ah Zühre anne ah. İyi ki varsın.
Canım benim.